Üretim zamanı. Sevinç, hüzün, öfke, korku, umut gibi duygulardan birini seçiniz. Seçtiğiniz duyguyla ilgili aşağıdaki yönergeler doğrultusunda bir şiir yazınız. Işığım. Karanlık çökmüştü kalbime. Gökyüzünde bulutlar ağlıyordu. Umut ışığı sönmüş gibiydi. Rüzgarlar umutlarımla oynuyordu. Ama bir kıvılcım tutuştu içimde. Küçük bir ateş böceği gibi. Karanlığa inat parladı. Umutlarım yeniden yeşerdi. Şiirle ilgili notlar. Şiirde benzetme yapılmıştır. Umut ışığı sönmüş gibiydi. Umudu ışığa benzetme. Küçük bir ateş böceği gibi kıvılcımı ateş böceğine benzetme. Kişileştirme sanatı yapılmıştır. Rüzgarlar umutlarımla oynuyordu. Rüzgarı kişileştirme yaptık. Tezat, karanlık çökmüştü, umut ışığı parladı. Karanlık ve ışık zıt anlamlı kelimeler. Yeni öğrendiğim kelime kıvılcım. Küçük bir ateş parçası olarak tanımlanır. Yazdığınız şiiri aşağıdaki ölçekte verilen ölçütlere göre değerlendiriniz. Ölçeğin sonuçlarından hareketle güçlü yönlerinizi belirleyiniz. Geliştirilmesi gereken yönlerinizi öğretmeninizin geri bildirimiyle sonraki yazma etkinliklerinde geliştirmeye çalışınız. Ölçütler. Tema boyunca duygularla ilgili öğrendiklerimi şiirime yansıttım. Evet. Deneyim ve gözlemlerimi hayal gücümle birleştirerek ifadelerimi zenginleştirdim. Kısmen. Söz sanatlarını kullandım. Evet. Duygularımı yansıtan bir şiir yazdım. Evet. Temanın anahtar kavramlarını, yeni öğrendiğim kelime ve kelime gruplarını şiirimde kullandım. Evet. Atölye çalışmamı öğretmenimin verdiği süre içinde tamamladım. Evet. Konuşma. Mutlulukla ilgili düşüncelerinizi altı şapkalı düşünme tekniği ile aşağıdaki yönergeler doğrultusunda bir konuşma yapınız. Burada şapkaların renkleri var. Beyaz şapka mutluluk hakkında bildiklerinizi ve bilmek istediklerinizi paylaşınız. Kırmızı şapka mutluluk hakkında hissettiklerinizi paylaşınız. Siyah şapka mutlulukla ilgili olumsuz düşünceleri söyleyiniz. Sarı şapka mutluluğun faydalarını ve olumlu yönlerini ifade ediniz. Yeşil şapka mutluluğun nasıl artırılabileceği ile ilgili düşüncelerinizi söyleyiniz. Mavi şapka tartışmayı özetleyin ve süreç hakkında geri bildirimde bulununuz. Biz sarı şapkayı seçtik. Sarı şapka iyimser şapkadır. Konunun olumlu yönlerini ele alır. Mutluluk içimizdeki güneş.
Mutlu olmak sanki içimizde küçük bir güneş yanıyormuş gibi hissetmek demek. Bu güneş yüzümüzü güldürür, kalbimizi ısıtır ve bizi daha iyi hissettirir. Mutlu olduğumuzda vücudumuz daha iyi çalışır, hastalıklara daha az yakalanırız. Her şeyi daha kolay yaparız. Okulda daha iyi notlar alırız. Mutlu olmak dünyayı daha güzel görmemizi sağlar. Her şeye olumlu yönden bakarız. Haydi sen de içindeki güneşi parlat ve mutlu ol. Kontrol noktası. Kendime güveniyorum. Sınıfta el kaldıracaksın veya bir sunum yapacaksın. Her şey için hazırsın. Tam o anda derinlerden gelen bir ses duyuyorsun. Herkes seni eleştirecek, gülünç duruma düşeceksin, yetersizsin diyor. Peki ama kime ait o iç ses? Bu sesi duyduğunuzda ne hissediyorsun? Ellerin terliyor, kalp atışların hızlanıyor, dilin damağın birbirine geçiyor ve bayılacak gibi hissediyor musun kendini? Bir bakalım acaba sana neler oluyor? Özgüven kelimesini daha önce pek çok kez duymuşsundur. Nedir ve ne işe yarar? Az evvel söylediklerimle bir ilgisi olabilir mi? Haydi cevaplara geçelim. Özgüven insanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesi ve çevresine bunu yansıtabilmesidir. Boyunla, kilonla, saçının ve gözünün rengiyle, sesinin inceliği kalınlığıyla, teninin rengi, burnunun şekliyle, aile yapın ve bütün sahip olduklarınla barışık olman, onları kabul etmen demektir. Bununla birlikte geliştirilebileceğin bütün özelliklerini geliştirmen, kendini bilgi ve yetenek anlamında donatman, bunun farkında olman demektir. Bu halde ne yapmalıyız ki özgüvenimiz gelişsin? Özgüven kazanılır mı? Öğrenilir mi? Yoksa doğuştan mıdır diye sorabilirsin. Hemen cevap vereyim. Özgüven doğuştan gelmez. Yavaş yavaş gelişen bir özelliktir. Tıpkı parçaları zamanla tamamlanan bir yapboz gibi. İşte sana özgüven duygunu geliştirebileceğin bazı ipuçları. Özgüvensizlik duygusu yetersizlik hissi yaşatır. Örneğin Lionel Messi kendisini futbolda değil de teniste geliştirmeye çalışsaydı acaba ne olurdu? Yeteneksiz olduğunu düşünebilirdi, öyle değil mi? O zaman özgüven kişinin yeteneklerini dış dünyaya yansıtmasının sonucudur diyebiliriz. O halde önce kendi yeteneklerini keşfetmelisin. Ne ilgi duyuyorsun? Sor kendine. Yaparken zevk aldığın etkinlikler nelerdir? İstersen eline kağıt kalem alarak bunları yazabilirsin. Günlük tutmak iyi bir fikir olabilir. Düşüncelerimiz duygularımızı etkiler. Ya olmazsa yerine doğrusu ne olabilir ya da mümkün olan en iyi sonuç nedir? Ne yaparsam hedefime ulaşabilirim gibi sorulara yanıt vermelisin. Sorularını sorarken kendine iyimser davranman ve kendini haksızca yargılamaman çok önemli.
Aşağıdaki soruları cevaplarını metinden hareketle defterinize yazınız. Yazar özgüveni nasıl tanımlamaktadır? Siz olsanız nasıl tanımlardınız? Özgüven, insanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesi ve çevresine bunu yansıtabilmesidir. Bence özgüven, kişinin güçlü ve zayıf yönlerini bilmesi ve çevresine gösterebilmesidir. Yazara göre yeteneklerimizi keşfetmek için neler yapmalıyız? Yazara göre kendimize neye ilgi duyduğumuzu sorup kağıda dökmemiz gerekir. Ayrıca yazar günlük tutmayı da tavsiye ediyor. Özgüven duygusunun yetersiz olması insanın günlük yaşamını nasıl etkileyebilir? Örneklerle açıklayınız. Özgüven eksikliği insanın kendi yeteneklerini ortaya koymasını engeller. Örneğin bir öğrenci törende şiir okumaktan çekindiği için bilgi ve yeteneğini diğer insanlara gösteremez. 2. Okuduğunuz metnin bölümlerini belirleyerek cümlelerdeki boşlukları doldurunuz. Okuduğunuz metinde giriş bölümünde özgüven tanıtılmıştır. Okuduğunuz metinde o halde ne yapmalıyız ki özgüvenimiz gelişsin? Özgüven kazanılır mı, öğrenilir mi yoksa doğuştan mıdır diye sorabilirsin. Cevap vereyim. Özgüven doğuştan gelmez. Yavaş yavaş gelişen bir özelliktir. Tıpkı parçaları zamanla tamamlanan bir yapboz gibi. İşte sana özgüven duygunu geliştirebileceğin bazı ipuçları. Özgüvensizlik duygusu yetersizlik hissi yaşatır. Örneğin Lionel Messi kendisini futbolda değil de teniste geliştirmeye çalışsaydı acaba neler olurdu? Yeteneksiz olduğunu düşünebilirdi, öyle değil mi? O zaman özgüven kişinin yeteneklerini dış dünyaya yansıtmasının sonucudur diyebiliriz. O halde önce kendi yeteneklerini keşfetmelisin. Paragrafları gelişme bölümüdür. Okuduğunuz metinde sonuç bölümünde ya olmazsa yerine doğrusu ne olabilir ya da mümkün olan en iyi sonuç nedir? Ne yaparsam hedefime ulaşabilirim gibi sorulara yanıt vermelisin. Sorularını sorarken kendine iyimser davranman ve kendini haksızca yargılamaman çok önemli. Öğüdü verilmiştir. Metnin bölümleri arasındaki geçişler uygun bir şekilde yapılmış mıdır? Bölümler arasında düşünce akışı tutarlı mıdır? Söyleyiniz. Evet, metnin bölümleri arasındaki geçişler uygun bir şekilde yapılmıştır ve metnin akışı tutarlıdır.
3. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerde yazar hangi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanmıştır? Boş bırakılan yerlere yazınız. Örneğin Lionel Messi kendisini futbolda değil de teniste geliştirmeye çalışsaydı acaba neler olurdu cümlesinde futbol ve tenis karşılaştırılmıştır. Karşılaştırma kullanılmıştır. Tıpkı parçaları zamanla tamamlanan bir yapboz gibi cümlesinde benzetme kullanılmıştır. Özgüven insanın kendini olduğu gibi kabul edebilmesi ve çevresine bunu yansıtabilmesidir cümlesinde tanımlama kullanılmıştır. Özgüvenin tanımı yapılmıştır. 4. Metnin anahtar kelimelerini yazınız. Özgüven, farkında olmak, geliştirmek, yetenek. B. Aşağıdaki görselin metnin anahtar kelimelerinden hangisini ifade ettiğini sebebiyle açıklayınız. Görsel anahtar kelimelerden özgüveni ifade etmektedir. Bu görseldeki çocuğun kendinden emin duruşundan bunu anlayabiliriz. 5. Bir okul programında şiir yazacağınızı düşünün. Şiir okuyacağınızı düşünün. Çok heyecanlandınız ve başaramayacağınızı hissettiniz. Öğretmeniniz de sizi yüreklendirmek için güzel bir konuşma yaptı. Öğretmeninizin sizinle konuşmasının ardından yaşanabilecekleri anlatan bir konuşma yapınız. Okul gösterisi için seçildiğimde çok heyecanlanmıştım. Öğretmenim, senin sesin çok güzel. Sadece kendin olmaya çalış. Sahnedeki en iyi arkadaşın şiir olsun dedim. Onun bu sözleri beni çok rahatlattı. Gösteri günü geldi çattı. Kelimeler ağzımdan dökülüyordu. Kendimi şiirin içinde buldum. O an anladım ki önemli olan sadece mükemmel olmak değil, kendini ifade edebilmek ve ben o gün kendimi ifade etmiştim. Öğretmeninizin geri bildirimiyle güçlü ve gelişmeye açık yönlerinizi belirleyiniz. Öğretmenimiz yazdığım metni beğendi. Öğretmenin yaptığı konuşmaya da yer vermemin iyi olduğunu söyledi. Kare kodu okutarak metni dikkatlice dinleyiniz. Evet, şimdi metni beraber dinliyoruz.
Yolculukta. Ebru uzun zamandır hayalini kurduğu bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Ancak yolculuğun ilk gününde uçağın rötar yapması nedeniyle havaalanında beklemek zorunda kaldı.
Bekleme süresi uzadıkça Ebru'nun sabrı azalıyor, huzursuz ve sinirli hissetmeye başlıyordu. Ebru, içindeki bu negatif duyguları fark ettiğinde derin bir nefes aldı ve kendini sakinleştirmeye çalıştı. Ardından müzik dinlemeye başladı ve biraz yürüyüş yaparak rahatlamaya çalıştı. Bir süre sonra duygularının kontrolünü ele almayı başardı. Uçak nihayet kalktığında Ebru'nun yüzünde bir gülümseme belirdi. Seyahatinin keyfini çıkarmaya karar verdi ve olumlu düşüncelerle dolu olmayı tercih etti. Uçuş sırasında gökyüzünün muhteşem manzarasını izlerken içindeki tüm stres ve endişeleri unuttu. Varış noktasına ulaştığında Ebru kendini yeniden enerjik ve heyecanlı hissediyordu. Havaalanında yaşadığı duyguları kabul etmiş, onlarla başa çıkmanın yollarını bulmuş ve sonunda iç huzura kavuşmuştu. Bu deneyim ona duygularını yönetme konusunda önemli bir ders vermişti.
6. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. Ebru yolculuğa çıkarken ne tür bir sorunla karşılaştı? Uçak rötar yaptığı için havaalanında beklemek zorunda kaldı. B. Negatif duygularını fark eden Ebru ne yaptı? Derin bir nefes aldı, müzik dinledi ve yürüyüş yaparak sakinleşti. C. Ebru'nun olumlu düşüncelerle dolu olmayı tercih etmesi yolculuğunun geri kalanını nasıl etkiledi? Yolculuğun tadını çıkardı ve kendini daha enerjik hissetti. Ç. Ebru'nun yerinde siz olsaydınız uçağın rötar yaptığı süre boyunca nasıl hissederdiniz ve duygularınızla nasıl başa çıkardınız? Ben de öfke hissedebilirdim ancak müzik dinleyerek kendimi sakinleştirmeye çalışırdım. 7. Duygularınızı nasıl yönetiyorsunuz? O an hissettiğim duyguları tanımlamaya çalışıyorum. Derin nefes alarak sakinleşiyorum. Örneğin müzik dinliyorum ya da yürüyüşe çıkıyorum. Aşağıdaki yönergeleri inceleyiniz. Yönergelerden hareketle oluşturduğunuz karakterin duygu şehrinde geçirdiği bir günü anlatan bir hikayeyi defterinize yazınız. Seda'nın macerası. Seda bir sabah uyanınca kendini duygu şehrinde buldu. Mutluluk mahallesine gitti. Burası adeta bir festival alanı gibiydi. İnsanlar şarkı söylüyor, dans ediyor ve gülüyordu. Ancak Mutluluk Mahallesi'nin sürekli böyle olmasının biraz sıkıcı olduğunu düşündü ve başka bir mahalleye geçmeye karar verdi.
Sonraki durağı Korku Mahallesi oldu. Burası oldukça karanlık ve sessizdi. Evlerin pencerelerinde ürkütücü yüzler vardı. Birden arkasından bir ses duydu ve hızla koşmaya başladı. Neyse ki sadece hayal gücünün bir oyunu olduğunu anladı ve derin bir nefes aldı. Şaşkınlık Mahallesi ise Seda'yı daha çok şaşırttı. Burada her şey beklenmedik şekilde oluyordu. Bir duvarın rengi aniden değişebilir, bir ağaç konuşabilirdi. Seda bu garip durum karşısında hem şaşırdı hem de eğlendi. Üzüntü mahallesine geldiğinde ise hava kararmıştı. Burada insanlar yalnız oturmuş, hüzünlü şarkılar mırıldanıyordu. Seda onları neşelendirmeye çalıştı. Üzüntü mahallesinin aslında çok da kötü bir yer olmadığını anladı. İnsanların bazen üzgün olmaya da hakkı olduğunu düşündü. Son olarak Öfke Mahallesi'ne gitti. Burası oldukça gürültülü ve karışıktı. İnsanlar birbirine bağırıyor, kavga ediyorlardı. Seda burayı hiç sevmedi ve bir an önce buradan ayrılmak istedi. Duygu şehrini gezdikten sonra Seda, her duygunun önemli olduğunu anladı. En önemlisi her duyguyu deneyimlemek ve onlardan ders çıkarmaktı. Yazdığınız hikayeyi içerik, yazım ve noktalama yönünden gözden geçiriniz. Hikayemde verilen konuya bağlı kaldım. İçeriği iyi oluşturdum. Noktalama işaretlerine dikkat ettim. Yazım kurallarına uydum. Okuma becerisi, öz değerlendirme ölçeğim. Ölçütler. Sesimi mekanı ve dinleyiciye göre ayarladım. Kısmen. Duygularla ilgili önceki bilgilerimi hatırladım. Evet. Akıcı bir şekilde okudum. Kısmen. Vurgu ve tonlamaya dikkat ettim. Evet. Anlamını bilmediğim kelime ve kelime gruplarının anlamları ile ilgili tahminde bulundum. Evet. Geliştirmek istediğim becerilerim. Ses tonumu daha etkin kullanmalıyım. Akıcı bir anlatım yapmalıyım. Yazma becerisi, öz değerlendirme ölçeğim. Ölçütler. Hikayeme uygun bir başlık belirledim. Evet. Yazımdaki baş kahraman seçtiğim renge uygundu. Evet. Yazımda diğer renklere uygun yardımcı kahramanlar belirledim. Evet. Verilen renklerle duyguları ilişkilendirerek hikayemi oluşturdum. Evet. Deneyim ve gözlemlerimi hayal gücümle birleştirerek ifadelerimi zenginleştirdim. Evet. Hikayemdeki isimleri tür özelliklerine uygun olarak kullandım. Evet. Hikayemde gereksiz kelimelere yer vermedim. Kısmen.
Geliştirmek istediğim becerilerim. Hikayemi daha akıcı yazmalıyım. Gereksiz kelimelerden kaçınmalıyım. Konuşma becerisi, öz değerlendirme ölçeğim, ölçütler. Konuşmamdan önce zihinsel ön hazırlık yaptım. Evet. Konuşmamda sesimi duygularımı yansıtacak şekilde kullandım. Evet. Konuşmamla beden dilimin uyumlu olmasına dikkat ettim. Kısmen. Gereksiz sesler, şey, ı, e ve benzeri çıkarmaktan kaçındım. Kısmen. Sesimi herkesin duyabileceği şekilde kullandım. Evet. Konuşmamda yararlanacağım deneyimleri hayal gücümden hareketle zenginleştirdim. Evet. Ön bilgilerimden yararlandım. Evet. Kendime has bir konuşma biçimi geliştirdim. Evet. Geliştirmek istediğim becerilerim. Beden dilimi daha etkin kullanmalıyım. Gereksiz sesler, şey, ı, e ve benzeri çıkarmaktan kaçınmalıyım. Dinleme, izleme becerisi ve öz değerlendirme ölçeği, ölçütler. Dinlemede materyal seçimini uyguladım. Evet. Dikkat dağıtıcı davranışlardan kaçındım. Kısmen. Metnin adından ve görselinden hareketle içeriğini tahmin ettim. Evet. Tahminlerimin doğruluğunu kontrol ettim. Evet. Geliştirmek istediğim becerilerim. Dikkat dağıtıcı davranışlardan kaçınmalıyım. Kitabımızın sonuna geldik. İkinci kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.